Evet. Güzel manzaralar eşliğinde Hacer ormanlarından iniyoruz. Çok erken kalkmamıza rağmen yüklenmemiz yine bir sürü zaman aldı. Yine zamanımızdan çaldı. Çadırı topla, kahvaltı yap, motoru hazırla, yükle. Ne yapalım? O işlerde bu işin bir parçası yani. Daha erken kalkmamız gerekiyor demek ki. Aslında beşte kalktık. Güneş daha doğma, doğmamıştı bile yani neredeyse. Çok güzel bir gece geçirdik. Çok güzel manzaralar gördük. Fotoğrafladık. Videolar aldık. Anılarımız bizde saklı. Paylaşmayız <laughs> dermişim. Tabii ki de paylaşacağız. İnşallah hayırlısıyla turdan tamamlayalım, bir dönelim. Kontağımızı da kapattık böyle. Motorlar elektronik olmadığı için fren sistemleri sıkıntı olmuyor. Motorlar ısınmasın diye kapattık. Çok dik yerler olursa tabii ki de açmak zorunda kalabiliriz. Motorun kompresyonundan faydalanarak. Ama şu an şu an iyi gibi eğim. Yavaş yavaş iniyoruz ama zemin bozuk. Vibrasyon maksimum. Neyse ki yüklerimiz iyi bağlı, iyi sardık. Motorla birlikte şu manzarayı da gösterip GoPro'yu bir müddet kapatalım. Dayanmıyor arkadaş ya. Ne şarj dayanıyor ne gigabaytlara hafıza kartı dayanıyor. Daha turun yarısındayız. Bir tane hafıza kartını, kartını doldurduk yani. Hacer ormanlarından, iniş yolundan bu kadar. Hemen Taşkırmaz'a giriş. Mükemmel manzaralar eşliğinde. Yollar düzgün yani. İnşallah. Dün kırk bir kilometre yapmışız. Böyle giderse dediğimiz yerlere varamayacağız. Taşkırmaz'da noktalarız herhalde. Şu an iki ile çok rahat çıkıyor. Ama şu amortisörler canımı sıktı ama. Sola sert viraj, dikkat et. Kendini ona göre ayarla.
Yumuşak burası ha. Dikkat et. Nerede durayım? Ne, neredesin ki oğlum? Göremiyorum seni ben. Selamünaleyküm. Manzara süper ya. Hayvan var ya, hayvanın üstünde de. Ya benim birinci vites kısa işte. Oh be, düze çıktık ya. Süper harika manzaralar var. Motorumuz buraya sağ salim çıktı. Yolumuz daha uzun. Yaylalar bizi bekliyor. Selamünaleyküm.
Yol hep böyle mi? Güzel mi?
İyi böyle he. İleride daha düzgün yollar da var. Biraz daha iyi.
Hadi hayırlı günler.
Güle güle.
Gel gel gel. Ben e, internet çekiyor galiba buralarda, bir şeye bakayım ya, bir müsait bir yerde. Google'dan bakıyorum. İnternet, şey çekiyor, telefon çekiyor.
Böylesi yayla rotalarını istiyordum ya. Zaten Hacer ormanları ayrı ayrı bir güzelliği vardı da. O da toprak yapısından öyle kaynaklanıyor. Hatırlamıyorum ben. Geçmedim. Motoru kapatmadım mı? Çok güzelsiniz yo. Çok güzelsiniz. Ne taraftan gittin? Soldan mı? Bu ne abi, insan bir yayla evi yap gibi yapar bunu. Ne anasını satayım, sacdan yapmışlar. Bu yayla ya. Bizim oraların yaylaları da böyle işte. Al. Ben kapattım ya. Ne diyorlardı? Otel diyorlar. Otel yazıyor. Sen tabela mı okudun az önce?
on yedi kilometre. Ses gitti mi ses? Alo. Benim arka taraflarda gariplik var mı? Bir baksana. Kayıs kayıs. Oo, şu karşı neymiş? Ben daha bu yola geri gelmem arkadaş ya. Oradan bir yere gidebilir miyiz? Oraya bakalım. Nedir ya? Bir sürü yol çıkacağız bir yere. Şuraya bakalım. Araba da gelmiyor. Evet, Küp Şelalesi'ne gidiyoruz. Yolları çok dik ya. Yani tamam çok kötü değil yollar ama dik kardeşim. Bir zirveye kadar çıkıyor. Şimdi de zirveden aşağı iniyor. Şimdi geri gelsem bir sürü çık in. Amanlık geldi bana birden yani. Eh, başka şurada derede yıkanacağım. Ama geleceğim. Yemeği yapacağım. Ha, az yukarıda akıyordu. Burada kurumuş dere ya. Abi buralarda bir yangın mı? Hacı burada bence yangın olmuş. Sol tarafa baksana ya. Yukarılarda da hani tepede şey vardı ya. Ya hastalık ya yangın yakmış uçlarını. Abi buralarda kimsenin olmaması lazım. İnşallah doğal bir şelaledir. Biz rahat rahat bulunuruz abi. Demirkazık tarafları göründü. Deh deh tül tül deh deh tül tül. Yürü lan. Evet. Çamur mu? Abi bu navigasyon yanlış gösteriyor. Şelale burayı gösteriyordu değil mi tabela? Allah Allah. Navigasyon bize yanlış gösteriyor. Sen eminsin değil mi tabelaya?
Abi bu yola girdiğimizden beri ben insan görmedim ki. Derinlik dört metre. Helikopterin yangın söndürmek için su alma yeri. Geliyor musun? Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamet. Yol ayrımlarında salakça dikiyorlar. Küp denilen yer şurası muhtemelen. Tamam, küp köy işte. Muhtemelen köy şurası. Aşağısı. Biz dağlarında geziyoruz köyün. Kimse var mı? Gelsin işte, duymuyorsun beni bazen. Duymuş olursun. Küp şelalesi bizim bir günümüzü aldı gibime geliyor ama bakalım. Gelmesem miydik, ne yapsaydık? Oo, suya bak be. Hay gözünü seveyim. Küpün yolu böyleyse kendisi nasıl? Dikkat et, burası Oh, dik. Bu buraya kadar geldik. Oradan yönlendirsin diye buraya tabela koymuşlar Küp Şelalesi diye. Yoksa normalde öbür taraftan aşağı gidiliyordu bence. Ne var? Araba geliyor. Duydun mu? Adana Aladağ'a bağlı Küp Şelalesi. Manzara bu. Değirmendere Şelalesi. Adana'nın Aladağ ilçesine bağlı bir tane şelale köyde. Yani değecek bir şey de değildi yani, öyle yerde değildi ama güzel veriyordu etrafında yeme içme yerleri. Aslında böyle olduğu bir bakıma iyi de oluyor.
Sağdan tabelalardan sağa. Çekimdeyim, adam gibi git. Geri geldi. Pozantı'ya gidip Belemede'ye devam edeceksin. Taşdurmaz'ı çıkacaksın. Çık- çıkışa denk geliyor. Sonra da Hacıkırı, Varda Köprüsü. Ondan sonra Varda Köprüsü'nden sonra ne yapacağımıza karar vereceğiz. Bu, bu tarafa gidersen ne oluyor?
Abi normalde Varda Köprüsü Karahisar'da. Bu tarafta kalıyor.
Kara İsalı'da mı kalıyor? Yok oğlum ya. Pozantı'nın ilerisinde kalıyor. Kara İsalı nerede abi ya?
Bu tarafta mı gidiyor?
Kara İsalı. Pozantı bura. Gelemedik de burada bir yerde zaten. Şu vadilerden biri. doksan beş kilometre yol gittik ya. Bazen seni dinlemeyeceğim. Basıp gideceğim. Heh, düşürdük. Sonun, sonunda düşürdük. Bir sağ bir sol. İnşallah bir şey yoktur ya. Hiç olmayacak yerde düştük. Abi bu sahneyi çekmeliydin.
Bulamadığımız sahne.
Oo, felaket bir sahneydi. Ses daha iyi çalışmıyor. Eee çok iyi.